Salam olsun kardeş ülke Azerbaycan. Salam olsun kardeş televizya Azerbaycan televizyası. <laughs> Benim özüm aşk çocuğu Erdo.
Ne işin var lan senin burada Bay Frodo ha?
İşitmişem ki Cazibe, Azerbaycan'ın en güzel gözlü cazibesi televizyona program yaparmış. Eh, benim özüm olmadan neler anlatılabilir Azerbaycan televizyasına?
Ulan seni şuraya böyle duvara bir çivilerim, Azerbaycan televizyası reyting rekoru kırar ha.
Sevgili izleyenler, siz Kemal abiye bakmayın. <laughs> Bakarsanız zaten gözleriniz bozulur.
Ulan var ya ben seni şimdi...
Kemal, sakit durasan bize bakırlar.
Bize bakıyorlar Kemal abi, yani. Eh, ne diyordum? Eh, bu arkadaşımızı, Seyrek abimizi tam olarak görebilmek istiyorsanız, o göbüşüyle, topişiyle beraber, hep beraber görmek istiyorsanız daha büyük bir ekran televizyon alın. Televizyonunuzu büyütün derim ben. Projeksiyon falan alın yani.
Duydun.
Gördüğünüz kimi komşular da çok sevirlər Cazibə xanımla Kemal Bey'i.
Evet evet ben de şahsen e, ben de şahsen Kemal'le Cazibe'nin eşim manidar. E, komşuları oluyoruz. İnanın sabah akşam gece gündüz yaz kış Kemal ve Cazibe'yi düşünmekten kafayı yiyeceğim. Görev icabı. Yabancılar şubesinde görevliyim. İnanın bu programı siz seyrettiğiniz zaman Azerbaycan televizyonunda ben inşallah dedektiflik bürosuna atanmış olacağım. Hepinize salamlar, hatta ezine peynirleri. <laughs> Pozer, pozer. <laughs> Yeter. Nasıl çıkmış mıdır? Güzel çıkmış mıdır? İnşallah.
Elimde valizim İstanbul, ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi, Türk yiğidini bulup evlen yahşi.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe.